Merhabalar, ben Kadının Sözü programından Damla Durmaz. Bugün karşımızda Merih Uzun var. Mimoza Kadınları Derneği kurucu başkanı. Kendisiyle 5 Aralık Kadınlara Seçme ve Seçilme Hakkının Tanınması Günü hakkında küçük bir sohbet edeceğiz. Buyurun Merih Hanım.
Hoş bulduk. <laughs> Sağ olun Damla Hanım. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. 5 Aralık bizim için kadınlara seçme ve seçilme gününün verilmesi ve tanınması, bu hakkın tanınması adına önce Atatürk'e bize yol açtığı için ve birçok ülkeden çok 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 önce yol açtığı için ve bu seçme seçilme hakkını bize verdiği için minnettar olduğumuzu ve şükranlarımızı dile getirmek istiyorum. Kadınların seçme seçilme hakkı çok önemli bir konu. Yani kadınların statülerinin yükseltilmesi, toplumda yer almalarının sağlanması, iş hayatının içerisinde olması gereken ve olduğu gibi yani iş hayatının içinde sayı olarak çoğalmak anlamında çok önemli. Çünkü ben her zaman vurguluyorum, toplumda nüfusun yarısı kadınlardan oluşuyor, yarısı erkeklerden. Bizler mesela Arabistan 2015'te seçme seçilme hakkını kadınlarına veriyor. Yani biz Arabistan'la çok ciddi bir uçurum açmışız Atatürk'ün sayesinde. Ve biz daha öndeyiz. Yani bir Müslüman ülke olarak Türk İslami algısının, aslında burada tam da vurgulamak istediğim konu bu. Kadınların din kisvesi altında ezilmeden gerçekten seçme seçilme hakkıyla statü anlamında varlığımızı çalışma dünyası içinde, siyasetin içinde, aile içerisinde çocuğuna söz hakkının tanınması noktasında önemli bir yer ve alan kapsıyor diye düşünüyorum. O yüzden de Atatürk'e minnettarız. Şükranlarımızı tekrar tekrar dile getirsek, ona ne kadar minnettar olsak azdır diye düşünüyorum.
Peki Merih Hanım, siz Mimoza Kadınları olarak bu konu hakkında, kadınların seçme ve seçilme konusu hakkında neler yaptınız, ne düşünüyorsunuz?
Biz Mimoza Kadınları Derneği olarak kadınların statülerinin yükseltilmesi anlamında bir kere kadınların eğitilmesi konusunu çok önemsedik. Bu önemsediğimiz konuyla ilgili olarak Doğu'da birkaç çocuğumuza burs vermeye başlayacağız. Biz çok yeni bir derneğiz zaten. Yani 2 yıllık, 3 yıllık bir mazisi olan bir derneğiz. Toparlanmamız anca oldu. Bu anlamda da kız çocuklarımızın okutulmasını tıpkı Türkan Saylan'ın Çağdaş Yaşam Derneği'nin yaptığı Kardelenler Projesi gibi biz de Mimoza Kızları şeklinde kız çocuklarını okutmayı önemsiyoruz. Okuyan kız çocuğu zaten iş hayatının içinde de, siyasette de her türlü seçilme ve seçme hakkını elde edecektir diye düşünüyorum. Bu anlamda da bu konuyu buradan hareketle başlattık. Sonuna kadar da devam edeceğiz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Böyle güzel ve önemli bir konuyu işlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Evet, bu konuyla ilgili bir metin okumak istiyorum. 5 Aralık Kadınlara Seçme ve Seçilme Hakkının Tanınması Günüdür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1925'te Kastamonu'da yaptığı konuşmada şöyle der. Toplumu kalkındırmak istiyorsak izlememiz gereken daha emin ve daha etkili bir yol vardır. O da Türk kadınının çalışmalarımıza ortak etmektir. Hayatınızı onunla birlikte yürütmektir. Kadının bilimsel, toplumsal ve ekonomik hayatta erkeğin ortağı, arkadaşı, yardımcısı ve koruyucusu yapma yoludur. Bu konuşmayla kadın erkek eşitliği ilkesini açıkça ortaya koyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi'nin birinci ve ikinci maddesiyle yayımladığı ilkeleri çok daha önceden dile getirmiştir. Ayrıca ülkemizde kadınlara seçme ve seçilme hakkı birçok Avrupa ülkesinden önce tanınmıştır. Ülkemizde 3 Nisan 1930 tarihinde belediye başkanlığında 26 Ekim 1933'te köy ihtiyar heyeti ve muhtarlık seçimlerinde 5 Aralık 1934 yılında ise kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. Fakat aradan 90 yıl geçmesine rağmen ülkemizde seçilmiş kadınların sayısal rakamlarına baktığımız zaman eşit temsil hakkından çok uzak bir seviyede olduğu görülmektedir. 2019 yerel seçimlerinde seçilen 1389 belediye başkanlarından sadece 45'i kadındır. Bu sayısal rakama göre kadın belediye başkanları %3,5 oranında temsil edilmektedir. Bununla birlikte seçilmiş 50.300 muhtarın sadece 1123 kadını muhtar olarak seçilmiştir. Bu sayılar sayısal rakama göre %2,1 kadın muhtar temsil hakkı kazanmış oluyor. Ayrıca 2023 yılının Mayıs ayında seçilen 600 milletvekilinden sadece 121 kadın milletvekili mecliste seçilmiştir. Bu sayısal rakama göre kadın milletvekili de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde %20 oranında temsil edilmektedir. Seçilmiş ülkemizin nüfusunun yarısını oluşturan kadınların karar alma mekanizmalarında daha demokratik ve çoğulcu olabilmesi adına %50 temsil hakkı olması gerekmektedir.
Kadının siyasal yaşama aktif katılımını sağlamak adına öncelikle kadın erkek eşitliği temel ilkesinin, yani toplumsal cinsiyet eşitliğinin okul öncesi eğitiminden başlayarak çocuklarımıza eğitim ve öğretim hayatında, akabinde toplumun tümünde kurum ve kuruluşlarında fiili olarak hayata geçirilerek sağlanması ülkemizin ilerlemesi açısından zorunludur. Kadınların 5 Aralık Kadınların Seçme ve Seçilme Günü'nün Atatürk tarafından bizlere verilmiş olması bütün ülkeler adına önde olduğumuzun, öncü olduğumuzun temsilidir. Kadınlar için çok teşekkür ediyoruz.
Genç bir kadın olarak üniversite öğrencisi olmak dahi benim şu dönemde Atatürk'ün biz kadınlara kattığı yeniliklerden biridir. Benim üniversite okuyup okumayacağımı seçebilme hakkım için Atatürk'e minnettarım. 5 Aralık Kadınlara Seçme ve Seçilme Hakkının Tanınması Günü dolayısıyla Atatürk'e şükranlarımı sunuyorum.